Arkadaşlar hoş geldiniz Reis COC kanalından. Herkese selamlar. Dostlar rakibimiz Jardi Team ve on savaş kazanma serisi var. Adamlar yenilmiyor dostlar. O yüzden geçen savaşı gibi güzel bir asılmamız gerekiyor ve bu savaşta bizim de kazanmamız halinde galibiyet serimiz gördüğünüz gibi yetmiş altı olacak. O yüzden hemen saldırılarımıza başlayalım ve ilk saldırımızda birinci köye dalacağız. Yine şampiyon yürüteceğiz dostlar. Nasıl yürüteceğiz? Görünmezlik büyüsüyle tabii ki. Megs adlı bir arkadaşımız varmış. Yukarıdan monolite askerimi yollayacağım. Şampiyonumu yollayacağım. Şöyle şuraya koyabiliriz. Önce görünmezlik büyümüzü kullanalım. Sonra özelliği direkt bastım arkadaşlar. Oradan gayet güzel bir şekilde monolite döndüreceğim. Şu aşağıyı da kapatacağım birazdan. Ve şu aşağıyı kapatıp güzel minyon prensi ve monoliti orada alır mıyız? Yok. Sadece monoliti alsak yeter bize. Sağdan devam eder. Güzelce temizleyerek devam edeceğini tahmin ediyorum. Orada ateş atarı da alabilseydik güzel olurdu. Ama iki tane görünmezlik büyümüz kaldı. Çok zannetmiyorum. Şöyle bir kapattım ama yukarıdaki bomba kulesine gitti. Tamam, şampiyonumuzu orada öldürüyoruz. Şimdi kraliçemizi sağdan önce şu köşedeki ordu kampı temizlensin özelliği kullandım. Ve iki hava savunmasını aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Kenar temizliğimizi de harika yaptık. Hemen ejder biniciler. Ardından minyon prensimiz ve koruyucumuz. Birazdan özelliği kullanacağım. Şöyle bir kelle avcısını da koydum arkadaşlar. Onu da korusun. Koruyucu özelliğini de bastım gitti. Evet, biraz fazla bekledik ama bence gerekiyordu. Gayet güzel. Belediye binasını da alacak. Şu hava patlatıcıyı bir donduralım. Belediye binasını almamızı engellemesin. Şuraya da bir öfke ateş atarlar ve kaya saçar orada iner. Yukarıda bebek ejderi temizlik için bıraktık arkadaşlar. Elimizde minyon prensimizin özelliği var. Gayet güzel bir saldırı oluyor dostlar. Gördüğüm kadarıyla yukarıda bir tek çoklu kule var. Onun harici aşağısı güzel. Şöyle temizlik askeri bırakabileceğim bir köşe düşünüyorum ama bu minyon prensibi güzelce kullanalım özelliğini. Tamam. Çoklu okçu kuleyi ve rakip şampiyonu da dondurduk. Yukarı okçu bırakacaktım ama havanların güzergahında harcamaya gerek yok. Gayet güzel. Tek sıkıntı şu hava savunması. O da inerse bizim için güzel olur. Yukarıda temizliğimiz devam ediyor. Tamam. Köyde de bir şey kalmadı. Son bir kasırga kaldı ama o kasırgada bizi engelleyemez. İlk köyümüzden Megs kardeşimizden üçlüğümüzü çakıyoruz arkadaşlar. Havanda indi. Son bir altın madenimiz kaldı ve güzel. Üçledik. Hemen bir savaş haritamızda da görelim.
Evet, artı üçümüzü attık ve devam. Evet dostlar, ikinci saldırımızdayız. Kalemi direkt yan hesabımdan doldurdum geldim. Lens Ianes, artık nasıl okunuyorsa ya da Ian. Bu arkadaşımıza dalacağız. Bu sefer aşağıdan dalmak istiyorum arkadaşlar. Yine ordum aynı. Kapakta da gördüğünüz gibi üç ayrı ordu deneyeceğiz bugün. Şu saldırıya odaklanalım şimdi. Şöyle bir görünmezlik büyüsünü önceden attım. Şampiyon oradan çoklu okçu kuleyi de alır. Oradan hava savunmasına özelliği erken kullandım. Bir an önce ateş atar çevresine gitsin istiyorum. Çoklu okçu kuleyi de aldık. Ateş atarı da alıyoruz. Gayet güzel. Oradaki zehir kulesini aslında biraz daha sonra vursak daha iyi olurdu. Şimdi zehirden gereksiz etkileneceğiz. Aurasıyla inse daha iyi olurdu. Ama şikayetçi değiliz dostlar. Gayet güzel ilerliyoruz. Oradaki inşaat kulübesini de alalım. Güzel verim elde ediyoruz. Şu aurayla evet kaya saçar da insin diyordum. O da indi. İlk sayıda indi. Biz artık okçu kraliçemizi kullanabiliriz. İki hava savunması almak istiyorum yine. İki de hava patlatıcı güzergahı. Güzel bakın. Güzel. İki hava savunması, iki hava patlatıcıyı aldık arkadaşlar. Bir önceki savaşlarda inanılmaz devok facialarımız vardı. Ama bu savaşta bence artık tolere ettik diyebiliriz. Gayet güzel bir devok kullanımı gerçekleştirdik. Birazdan koruyucu özelliği de kullanacağım. Güzel. Monolit de vurmaya başlamıştı. Öfkeyi kullanmaya gerek yok. Ama arkayı bir donduralım arkadaşlar. Şöyle güzel. Minyon Prens'in özelliğini kullanacağım birazdan. Ama zaten monolit iniyor mu? İniyor ya. Biraz bekletebiliriz. O yüzden şu öfkeyi kullanayım en iyisi. Temizlik askerlerinden sonra şuraya bir öfke atacağım dostlar. Birazdan oraya ordumuz gelecek. Gördüğünüz gibi ejder binicilerimiz yol aldı. Gayet güzel. Minyon prensimizle de ateş atarı dondurduk. Harika. Tamam. Arkada bir kaya saçar var. Can sıkıcı gibi duruyor. Bakalım halledebilecek miyiz? Kaya saçar biraz canımızı sıkabilir dostlar. İnşallah alabiliriz diyelim. Bakalım. Çok da askerimiz de kalmadı. Ya bu saldırı güzel gidiyordu. Niye böyle oldu? Dur bakalım. Gerçi kaya saçarın canı çok azmış. En ufak bir darbeyle indi. Güzel. Şöyle okçuyu yolladım ki kraliçeyi biraz çeksin ama çekmedi. Dev, ama dev devimizin inanılmaz bir tank gücü var arkadaşlar. Orada kraliçeye de <laughs> kraliçeye de tek attı arkadaşlar. Tamam. Bu köyü hallettik arkadaşlar. Güzel. İlki kadar kolay olmadı ama bu köyü de hallediyoruz. Gayet güzel bir şekilde üç yıldızımızı alıyoruz. Savaş haritamızda da bir görelim. Ve altı yıldızımızı hanemize ekledik. Devam.
Evet dostlar, altın hesabımızdayız. Birinci ana hesabımız değil, yan hesabımızdayız. Birinci ana hesabımızda, o da nasıl oluyorsa. Evet, Rooster kardeşimize dalacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kapakta üç farklı ordu deneyeceğimizi zaten göstermiştik. Bu da ikinci ordumuz. Klon ordusu kullanacağım. Biz bu yetmiş beş yetmiş altı serileri bu orduyla kullandık. Şu ateş atarı bir balonla bloklamak istiyorum arkadaşlar. Kraliçeme çok hasar vermesin. Kraliçemi şuradan saldım. Güzel. Arkadaki hava savunması da indi. Emin olabilirsiniz. Ben güzergahı güzel ayarlamıştım. Şöyle bir ejder binincisi desteğiyle o ateş atarı bir istiyorum arkadaşlar. Güzel bir kenar temizliği olacak. Kraliçemizi çağıralım. Daha fazla gitmesine gerek yok. Şu neyse tamam, şuradayken güzelce biraz daha ilerlesin ve çektim. Tamam. Şimdi aynı noktadan yine salacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava savunması inmiş. Güzel. Orduyu da ardından yolluyorum. Neden buradan yolladım? Hazır şu buz golemler gelmişken orada orada onu bir eritsin. Birazdan Zeppelin'i de yollayacağım. Zeppelin'i binaya kadar götüremeyeceğiz. Bildiğiniz gibi koruyucunun nerf'i var. Şöyle özelliği kullandım. Gayet güzel. Şimdi burada indireceğiz arkadaşlar. Çünkü sonsuz kitap artık o kadar uzun süre dayanmıyor. Ama gayet güzel bir şekilde klonlayarak kasırgayı da aktif ettik. Temizliği de yaptık. Sağlı solu şu arkaya bir tekli cehennemi dondurmak istedim. Ejderlerimiz inecekti. Minyon prensimizin ve kralımızın özelliği var. Minyon prens özelliğini birazdan kullanacağım. Belediye için. Şöyle bir kraliçeye dönsün. Ve güzel kullandım. Belediyemizi de dondurduk. Ateş atar. Daha doğrusu hava patlatıcı bize çalışıyor arkadaşlar. Kaya saçarın güzergahından çıkaracaktı ejderlerimizi ama gücü yetmedi. Tamam, son bir bloğumuz kaldı arkadaşlar. Oradaki görünmezlik kulesi biraz tat kaçırıcı. Ama kraliçemiz de oradan bir iki parça daha götürdü. Son bir ateş atar. Yani ateş atarları gerçekten berbat noktalara koymuş. Halbuki köy savunma olarak gayet gelişmiş yani. Tamam, kralımızın özelliğini de son bloğa saklarız arkadaşlar. Orada hallolur gibi geliyor. Minyon prensimiz de döndü. Gayet güzel. Son blokta da iki üç parça bir şey kaldı. Kralımızın özelliği oraya haydi haydiye yeter. Minyon prens inanılmaz güzel iş yaptı. Tekli cehennem indirse bile ankası var. Oradaki tekli cehennemde inecek. Kral özelliğiyle bu köyü şimdi bitiriyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi tertemiz üç yıldızımızı yine aldık. Haritamızda da görelim. Gayet güzel. Devam.
Evet dostlar, ikinci saldırımızı kullanacağız. Bu sefer tekrar bir şampiyon yürütmek için ordumu düzenledim arkadaşlar. Çünkü klon ordusu biraz hoşuma gitmedi. Nedendir bilmiyorum. Buna tekrar elim alışmış. Biraz riskliydi. Ucundan kaçtı. Daha doğrusu ucundan üç yıldız oldu. O yüzden garantiye gideceğim. Şöyle Sihirbaz Kulesi'ne bir tane vurduktan sonra kapatıyorum. Alan hasarıyla o Sihirbaz Kulesi zaten iner. Oradan monolite döndürmek istiyorum. Yukarıdaki X yayını da aklımda kapatacağım. Cehennemden sonra dönsün diye şöyle yukarı attım. Güzel. Minyon Prensi, Minyon Prens değil, monolite döndürdük. Şu monolite Minyon Prens demekten artık ben bile sıkıldım yani. Neden bu kadar karıştırıyorum anlamıyorum. Neyse, güzel ilerledik. Özelliğimizi de kullandık. Orada bir kasırga özelliğimizi hiç etti gibi hafiften. Ama en azından monoliti indirdik dostlar. Gayet güzel. Temizliğimizi de yaptık. Şöyle kraliçemizi de kullandık. Merkezdeki görünmezlik kulesini aktif etmek istemiştim çünkü. Harika oldu. Tamam. Devam. Ordumuzu da şu sol köşeden kullanabiliriz. Gayet güzel ilerliyor. Zeppelin'i merkezde açabilirim ama belediyeye de giderse hayır demem. Çünkü ejder binicilerimiz zaten biraz merkeze hasar vurmak için geldi. Dayanır mı belediyeye kadar? Dayandı ama arkadaki görünmezlik kulesini kaçırdık. Onu donduracaktık ama belediyeyi indirdik, güzel. Görünmezlik kulesi geç aktif oldu, harika. Minyon prensimizin özelliği elimizde. Gayet güzel. Köyde hiçbir şey kalmadı. Ejder binici ordumuz da hala hayatta. Arkadaki X yayları falan rahatça iner arkadaşlar. Zaten köy binası on seviyesinde gördüğünüz gibi. Buraları bence hızlandırabiliriz. Kalan kısım rahatça üçlenir diye düşünüyorum. Çok fazla ejder binicimiz var. Yanlış düşünmüyorum değil mi? Buz golemler de çıktı. Sıkıntı olur mu? Yok ya, bir sürü ejder binicimiz var. Tamam, güzel güzel. Bu köyde üçlüyoruz arkadaşlar. Kalan kısmı hızlandırabiliriz. Evet dostlar, bir üçlüyü daha patlatıyoruz altından. Gayet güzel bir şekilde haritamızda da görelim ve Beşiktaş'a geçelim. Güzel, devam. Evet dostlar, Beşiktaş hesabımızdayız. Yine şampiyon yürüteceğiz ama kahraman iksiri kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz garantiyi almamız gerekiyor. Şakaya gelmez. yetmiş yedi serimiz, yetmiş altı, yetmiş beş serimiz var demek istiyoruz ama parça parça ilerlerken gerçekten bu savaşlar çok vaktimizi alıyor. Siz de bize destek olmak için kanala abone olmayı ve lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Saldır dedim gitti. Yine monoliti almak istiyorum dostlar. Şöyle aşağıdan Sihirbaz Kulesi'ni bir tane vurduktan sonra kapatıyoruz. Şampiyonun çizme aurasıyla o zaten inecek derken bir tane daha vurdu ve indirmiş oldu. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle monolite döner mi? Kapatmamız gerekiyordu ama biraz riskli geldi arkadaşlar bana. O yüzden döndürmedim. Oradan ama merkeze, belediye binasına gidecek gibi. O da olmadı. En azından ateş atarı alsın. Bir öfke patlattım arkadaşlar. Orada güzel bir temizlik yapabiliriz bence.
Gayet güzel. Tamam. Monolit alınmadı ama en azından güzel bir kenar temizliğiyle şampiyondan güzel verim elde ettik. Son görünmezlik büyümüzü de kullanalım ve tamam. Şimdi kraliçemizi şöyle sağa doğru yollayacağım arkadaşlar. Güzelce ah, bir tanesini kaçırdık ama hava savunmasının bir tanesini aldık en azından. Evet. Az önce övdük ya, nazar değdi. Yapacak bir şey yok. Ama temizlikten gayet memnunum arkadaşlar. Zeppelin'imizi de aldık. Merkezde belediye binası tekli diye Zeppelin almak istedim. Koruyucu özelliğini birazdan kullanıyorum. Tamam, güzel. Tamam. Oraya öfke atamayacağız. Zaten öfkemiz yok. O da yeter. Sadece şu arkayı donduralım. Ateş atar ve kaya saçar bize engel olmasın. Belediye binası da indi. Arkaya bir bebek ejder desteğiyle temizliğimizi yaptık. Minyon Prensi şu ateş atar tarafında kullanırsam çok güzel verimli olur gibi geliyor bana. Oraya bir dönsün kullanalım diyeceğim ama zaten ateş atar indi. Ama biz yine de Minyon Prensi şöyle kullanalım. Arkadaki tekliye kadar gitti. Güzel oldu. Ateş atarlarımız için en azından harika oldu. Gayet güzel. Evet. Ordumuzun da yeterli kısmı hayatta. Çok fazla bir kısmı hayatta değil ama savunma kalmadı. Sadece temizlik kaldı. Kalan kısımları hızlandırabiliriz. Dostlar, bu köyde üçlüyoruz. Son altın madenini de indiriyoruz. Daha doğrusu deposunu ve haritamızda yirmi bir yıldızımızı alıyoruz. Devam ediyoruz. Evet dostlar, ikinci saldırımız için hızlıca baskın madalyasıyla kalemi doldurdum. altı numaraya dalacağım dostlar. Güzel bir temizlik yapabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Şöyle şuradan dalalım. Hemen gayet güzel, merkezde de bir boşluk varmış ama kararımı değiştirmeyeceğim. Şöyle kullanabiliriz ya. Orada okçu bir iki darbeyle iner. Şöyle bir görünmezlik daha. Bu arada ben görünmezlikleri içimden dörde kadar sayarak yapıyorum arkadaşlar. Birazdan söylerim. Özelliği kullandım. Merkeze yönelsin. Gayet güzel, mükemmel bir noktaya yönelttik. Öfkemizi de yapıştıralım. Madem bu kadar merkeze girdin sen, seni bir öfkeyle ödüllendirelim şampiyon. Oradan monolite de dönüyoruz. Harika oldu. Klan kalesi de temizlenecek gibi. Gayet güzel. Görünmezlik büyülerini atmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi kraliçeyi alabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içimizden sayıyoruz. Şuradan aşağıdan bu sefer ayrı bir, evet, güzergahtan atalım dedim. Ama en azından kenarı güzel temizledik. Bir tane de hava savunması aldık.
Yeter. Köşedekini alamadık ama ordumuz zaten kalan kısmı hiç edecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şampiyon köyün üçte birini ve ağır savunma dolu olan üçte bir kısmını halletti. Kalan ağır savunma bloğuna da ordumuz mükemmel bir şekilde hücum ediyor. Bu köyün üçlenmemesi imkansız. Minyon Prens'ten de kalan kısım donduruldu. Artık daha canlarını mı alacağız, ne yapacağız bilmiyorum ama şöyle temizlik askerlerimizi de üç beş yollamak istiyorum. Birazdan ama bu köyde rahatça üçlüyoruz. Artık bu videonun bu kısmını yine hızlandırabiliriz. Savaş sonuna geçelim. Gördüğünüz gibi inanılmaz ordumuz arttı ve rahatça üçledik. Şampiyon inanılmaz güzel yürüdü. Çünkü şöyle haritamızda da görelim ve yirmi dört yıldız devam. Evet dostlar, No bir Slayer hesabımızdayız. Kahramanımızı yine güçlendirdik. Yine şampiyon yürüteceğiz. Şimdiye kadar iki farklı ordu denemiş olduk. Üçüncüsü de Yeti olarak karadan gelecek arkadaşlar. Bekleyin, izlemede kalın. Şimdi iki görünmezlik kuleli düzenlerde yaptığım taktiği bir önceki savaşlardan bilen arkadaşlar vardır. Şöyle bir köşeden önce şampiyonumuzu yolluyoruz dostlar. Görünmezlik kuleli bloğa şampiyon bir kere vurunca görünmezlik kulesi aktif oluyor. Şimdi kenardan devam ederken şöyle bir görünmezlik, az kalsın öldürüyorduk şampiyonu. Şurayı kapattık ve tekrar bloğa döndü. Gördüğünüz gibi bir bloğu şampiyon sayesinde mükemmelce bu sayede temizlemiş oluyoruz. Görünmezlik kulesinde şampiyon yürütürken bunu yapabilirsiniz. Biraz pratiklik istiyor ama eliniz alıştıktan sonra da inanılmaz faydalı oluyor. Daha beş tane görünmezliğimiz vardı. dört kaldı, üç kaldı. Belediye binasını da alacağız. Daha ne yapsın bu şampiyon? Bir bloğu temizledi. Belediye binasını da aldı. Çok güzel. Şöyle biraz boşa kullandık. Neyse. Kalan görünmezlik kulesini de kraliçemizin özelliğiyle aktif ediyoruz dostlar. Şöyle aktif ettik. Gayet güzel. Sağlı sollu ordumuzu yollayalım. Şuradaki tekli cehenneme de bir iki tane ejder binici gidecektir. O bloğun görünmezliği de açıldı. Şimdi ordu oraya doğru ilerleyecek. Gördüğünüz gibi iki görünmezlik kuleli düzenlerde şampiyon yürütürken böyle bir taktik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir bloğu şampiyonla temizleyip diğer blokta da kraliçe özelliğiyle görünmezliği aktif edip orduyu kullanıyoruz. Biraz ordumuz dağıldı tabii bu savaşta. Ama aşağıdan toparlanacaktır. Koruyucu da biraz ilerlesin ama oradaki hava mayınlarını görünce erken kullanmak istedim. Ejder binicilerimiz azalmasın çok fazla. Gayet güzel. Köyde de bir şey kalmadı zaten arkadaşlar. Kalan kısım yine safi temizlik. Arkada bir çoklu okçu kule ve hava savunması var. Ama onlar da bizim kalan ordumuza direnemezler. Bu köyde rahatça üçlüyoruz. Hemen temizlik sonrası sonucumuza geçelim.
Evet, son bir hayvan kulübesi kaldı. Bazı kısımları hızlandıracağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Aşağıdaki köyler biraz daha zayıf olduğu için ama yetili saldırıyı göstermek istiyorum. Şimdi üç yıldızımızı da görelim. Çok güzel, devam. Evet dostlar, cadı hesabımızdayız. Yine saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Hemen şöyle bir sekiz numarada No birin ikinci saldırısında patlamıştık. Onu tamamlayacağız arkadaşlar. Çok basit bir hata yapmıştım. Ama şimdi cadıda o işi çözeceğiz. Evet. Yine şampiyonumuzu yürüteceğiz. Şöyle bir köşeden daldıktan sonra ateş atarın birini temizleyeceğiz. Kalan köşeden de okçu kraliçemizin yardımıyla ilerleyeceğiz. Görünmezlikleri saymaya devam. bir, iki, üç, dört. Atmamız lazım. bir, iki, üç, dört. Gayet güzel. Böyle bir de yarım saniye de pay bırakıyorum arkadaşlar. O arada gayet güzel halloluyor. Ateş atarın birini aldık. X'ini de aldık. Belediye binasına da döner misin? Öfke de atacağım bak. Attım. Belediyeye dön. Tamam, güzel. Belediyeye de döndük. Yine bir belediye katliamı gerçekleştiriyor şampiyon. Harika bir verim yine elde ettik. Kalan görünmezlik büyüsünü de kullanıp okçu kraliçemize odaklanabiliriz. Tamam. Şimdi şu aşağıdan ordu kampının oradan arkadaşlar indikten sonra sola doğru gayet güzel. İki hava savunmasını da bu şekilde aldık. Şampiyon yukarıda bu arada kaleyi de temizliyor ağrısıyla. O yüzden Zeppelin değil de şu yeni birimi kullanayım ya. Hiç kullanmadım. Zaten belediye binasını almışız. Zeppelin'e gerek yok. Kaya Saçar'da bir level almışız maalesef. En iyisi bunu kullanalım. İnanılmaz bir ordumuz var. İki tane hero özelliğimiz hala elimizde. Birazdan koruyucu özelliği de kullanacağım ama şu an için gerek yok. <laughs> Gayet güzel. Orduya bakar mısın? Yani kim olsa önüne yıkıp geçecek. Şurada bir koruyucu özelliği, Minyon Prens özelliği. Tamam. Arkada da Monolith'i dondursak mı? Evet, dondurdum. Gayet güzel. Kalan kısım safi temizlik. Dediğim gibi dostlar, bazı kısımları hızlandıracağım ama bu yetili saldırıyı, kara saldırısını özellikle göstermek istiyorum. O kısma geldiğimizde biraz yavaşlayabiliriz. Evet, savaş haritamızda bu eksik kalan yıldızımızın da alınışını bir görelim. otuz yıldız devam. Evet, bir saldırıyı daha hızlandırarak geçiyorum arkadaşlar. üç yıldızımızın eklenişini görmüyoruz bile. Sihirbazla yaptığımız saldırıda kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Yeti saldırısı, yeti saldırısı dedik ama kaydı unutmuşuz. O yüzden kısaca size bir hızlı tekrarını göstermek istiyorum. Sağlı sollu üçer yetiyi karadan bıraktım arkadaşlar. Temizliği yaptık. Arkasına kalan yetileri, şampiyonu ve arkada da Tomruğu yolladık. Bir yandan da görünmezlik büyüleriyle şampiyonu, heroları Gizleyerek ilerletildiği ilginç bir taktik arkadaşlar. Bu arada birkaç YouTuber arkadaşımızdan gördüm bunu ve yapmak, denemek istedim. Hem de üç farklı orduyu da kullanmış olalım istedim ve göstermek istedim. Normalde tane tane yavaş bir şekilde güzelce yapmıştık. Buradaki son görünmezlik büyüsü de çok önemliydi. Kralımız inecekti. Bu saldırıdan da üçümüzü aldık. Devam. Güzel. Bir yıldız daha alıyoruz. Daha doğrusu üç yıldız daha. Haritamızda bir görelim ve elli üç yıldızımızı elde ediyoruz. Evet dostlar, bir üçlük daha alıyoruz. Buralar hep mutluluk ormanı. Doping etkisi veren yerler. Elli altı yıldızımızı haritamızda gördük. Son köyümüzü de hallediyoruz ve altmış yıldıza yine bir saldırıda daha ulaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım Jerdy Team, daha doğrusu Jerry Team nasıl okunuyorsa artık, bizi fullleyebilecek mi? Fulllemezse biz yetmiş altıncı savaşımızı kazanmış olacağız üst üste. İnşallah sonuç istediğimiz gibi olur. Olmazsa da sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.